Şimdi görürsün sen Bahar hanım. Ağzının payını vereceğim sana. mi vazgeçtin benden? Canım? Ne oldu sana böyle? He? Ankara Üniversitesi ha? Hukuk bir de. Varoş Gülü. Efendim. Bahar, ne yapıyorsun? Eve gidiyordum da bir sesini duyayım dedim. Teşekkür ederim Kemal. Seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. E ne yaptın abinle konuşabildin mi? Hayır. Onun için eve gidiyorum zaten. Sen ders çalıştın mı? Nerede? Daha fırsat bulamadım ki. Şimdi alıyorum kitapları elime. Ama kararlıyım çalışacağım. Tamam oldu. Görüşürüz. <laughs> ...çaresine. Nazlı teyze miydi o? Ha, lafa tuttu yolda. Havada birden soğuyu verdi. Donacağız bahar geçelim. oldun yine. Halledebildin mi bari? Aman işte bu kadar zamanda ne kadar yapılırsa o kadar. Ay Sıdıka teyzem benim. Ne yapsam üzülüyor, Yok oluyorum size diye bir dertleniyor. Aman yaşlılık, yalnızlık işte. Neyse yarın sabah çorba götürdüğümde ben de ilgilenirim anne. Ay vefalı kızım benim. Halden bilen yavrum. Anne, ya şu yeni şarkıda hiç konuşmadık. Anlatsana biraz. Memnun musun? Yani neydi o kadının adı? Yıldız, Yıldız. Ha, Yıldız Hanım. İdare davranıyor mu sana? Ay, hem de nasıl? Nasıl iyi bir insan Bahar? Anlatamam sana. Dünya tatlısı. Ay, haftada üç gün gideceğim temizliğe. Nasıl o, ya? Çok. Yıldız ablamı. İşte. Allah onun da yüzünü güldürür inşallah ya Rabbim. Neyi varmış ki? Neden? Çocuk istiyor. Ama kısmet olmamış bir türlü. Ama ben inanıyorum. Allah onun temiz kalbine göre verecek. O da alacak çocuğunu inşallah kucağına. İnşallah Allah nasip etsin. İnşallah. Para içinde yüzüyorlar. Babası da zengin. Biliyorsun. Nazire anlatıyor ya. Şey adı. Osman Kozan. Ama para mutluluk getirmiyor işte. Ama neyse siz ne yaptınız bugün Kemal'le anlat bakayım. Bana bak. Mahallede dikkat ediyorsunuz değil mi? Ay Allah korusun bir laf söz çıkar. Gelsin gitsin hiçbir sakıncası yok. Ben buradayım. Kimselere laf söyletmem gözümün önündeyken de... ...işte tabii dışarıyı bilemiyorum. Anneciğim merak etme sen. Kemal mahalle dedikocularına malzeme yaptırtmaz bizi. Hem... O da yabancı değil ki buralara. O da böyle bizim gibi mahallede yaşıyormuş. Ne? Havalanı yolunda yaşıyor değil mi? Hı hı. Babası ne iş yapıyor? Marangoz. Bir de abisiyle ablası varmış. Belli ki onlar da bizim gibi. Öyle varlıklı insanlar değiller. E öyledir tabii canım. Baksana çocuk bir taraftan okuyor, bir taraftan minibüs şoförlüğü yapıyor. konuşun, görüşün, güzel güzel arkadaşlık edin. Ben öyle geri kafalı bir insan değilim ki. E sana da güvenim tam. Canım annem. Aa, kız hani şu şekerleri götürecektik ya. Tamam tamam hemen götürürüz. Nerede nerede anne? İçeride üstümüze bir şey alalım hemen çıkalım. Bu iyiliğimi sakın unutma varoş güzeli. Kemal'in gerçek yüzü göstereceğim sana.